Merhaba değerli misafirler. Tek tek saymayayım. Protokolde çok çalıştım. Meclis idare amirliği bile yaptım ama hangisi önce söylenir, hangisi sonra söylenir, bunun büyük küskünlükler yarattığını biliyorum. Bütün misafirler diyelim, hepimiz birbirimize omuz hizasından bakalım. Hepiniz hoş geldiniz. Şikayetçi olduğum bir husus var. Bu tanımlanamamak aslında bir meziyet falan değil. Daha cömert davrandığını düşünenler de pigment muamelesi yapıyorlar. Meclisin renkli kişiliği falan diyorlar. Ama savcılar ve mahkemeler cezaevine atarken hiç bu renge menge bakmıyorlar. Gardiyanlarda da işe yarıyor. Ben son cezaevine girdiğimde, yani yasama görevi bitti, cezaevi görevi başladığında e, gardiyanlar mecliste beraber görev yaptığımız e, arkadaşlarımız da var burada. Mecliste o kadar yakıcı konuşmalar e, yaptığımı zannediyordum ki sadece güldükleri konuşmaları e, hatırlattılar bana. Benim de aklıma Brecht'in, Bertolt Brecht'in bir sözü geldi. Tiyatro eserleri için söylemiş. Mealen şöyle bir şey, Almancayı seksenli yıllarda cezaevine girdiğimde datif genetif kısmına kadar öğrenebilmiştim. Çünkü Almanca bilen yoktu koğuşta, bir kitap elimize geçmişti her Fischer. Datif genetif kısmına kadar geldim. Für Ausländer Deutsch Sprache diye bir göçmenler için bir kitaptı. Datif genetif kısmında bir insan evladının bu dili öğrenebileceğine olan bütün inancım yerle bir oldu. Nazım Hikmet de çok çekmiş bundan. Artikel bahsinden çok çekmiş. Ee, şöyle bir mısra var, Rusça öğrenmeye çalışırken yapmış bunu. Dilde devrim yaptım, bütün artikelleri attım demiş. Fakat Almanlar bunu kabul etmeye yanaşmadılar. Tıpkı Avrupa Birliği maceramızda olduğu gibi. Onlar almak istemiyorlar, biz girmek istemiyoruz ama bu memlekette bir bakanlığı var ve yüzlerce bürokrat çalışıyor orada. Böyle bir garip ülkeyiz. Böyle bir girizgah yapalım. Brecht'in lafından e, yola çıkmıştım. Brecht şey diyordu: beni güldürmeyen şeye güler geçerim diyordu. Mealen böyle bir şey. Onun için Taverna gibi Sayın Fuat Keyman da geldiler. Hoş geldiniz Fuat Hocam. <coughs> Bana bu program geldiğinde sadakat bahsinde konuşacağımı görünce bunun bir şaka olabileceğini düşündüm. Hayatta gerçeklik hariç hiçbir şeye sadakat duymuş bir insan değilim. Hiçbir şeye. Onun için biraz konuşmayı buradan alayım ve bakalım hele nerelere gelecek. Ee, faşistler tarafından yetmişli yılların sonunda katledilen e, Bedrettin Cömert Gombrich'in sanırım e, Sanatın Tarihi kitabının çevirisini yapmıştı. Hafızam bana oyun oynuyor olabilir. Beni bağışlayın. Ee, orada bir kunduracı bile sanat hakkında konuşurken mutlaka kunduracıca bir şeyler söylemeli diyordu. Ben de işin biraz e, edebiyat, sanat ve siyaset e, ayağını anlatmaya çalışacağım. Sadakat kendi başına e, çok bir şey ifade etmiyor. Başka kavramlarla anılmaya ihtiyacı var ve e, ya da başka kavramların kendilerini tarif ederken vazgeçemedikleri üç beş demirbaş kavramdan birisi ve bunların en başta geleni otoriterlik ve otorite. Otorite en muhtaç olduğu olgu sadakattir dersek yanlış yapmış olmayız. Tüm enerjisini bizleri sadakat içerisinde tutmaya harcar. Resmi ideolojiye, kutsallara, tabulara, babaya, devlete, krala, sınırlara, geleneklere, örf adetlere böyle uzar gider bu liste. Tarihin başlangıcından beri de böyledir. Şimdi burada Türk, Türk Ceza Kanunu'nun üç yüz birinci maddesi devreye giriyor. Bir kutsala laf etmeden bakalım bir cümle kurmayı becerecek miyim? Tarihin en eski zamanına gidiyoruz.
Tanrı'yla şeytan bir olmuşlar. Eyüp peygamberi sadakatle sınamışlar. Bu ülkede buradan birçok kovuşturma, ceza, hapis, kutsala hakaret falan. Hepsi bak sadık davranmayla ilgili şeyler. Böyle başlamış. Yani Tanrı'yla şeytan bir oluyor, peygamberi sadakatla sınıyorlar. Dünyanın çilesini çektiriyorlar. Buna karşılık e, tarihte iyi anılmaktan başka yani bir şey yok. Yaraları iyileşiyor, iyi ama bununla sınanmadan önce Eyüp peygamberin yara, bedeninde yaraları yoktu. Biraz daha yakın tarihe gelelim. Bu toprakların yaşadığı en büyük acılardan birine değineceğim. Bu acılara, bu acıya karşı Ermeni halkından bahsedeceğim. Bu acıya karşı resmi tarihin savunması çok ilginçtir. Sadakatla başlıyor. Kelimeyi söylediğimde iki kelime hepiniz hatırlayacaksınız. Milleti sadıka. Sadık millet. Ermeniler o tarihe kadar kıyıma, yıkıma, büyük acılara, tehcire uğradıkları tarihe kadar sadık millet olarak anılıyor. Bu bizi nereye götürüyor? Onlar sıdk ile, sıdk, sad, sadakatin Arapça kökenidir. Sadaka kökünden, telaffuzu yanlış olabilir, tilaveti de kaybettim ama sıdk ile hizmet ettikleri zaman iyiydi. Onlar sadakati bıraktılar. Dolayısıyla başlarına geleni hak ettiler. Bakın otorite sadakaya, şey, sadakata ne kadar muhtaç. Dolayısıyla hemen ardından bu iki kelimeyle biz onların efendileri olmuş oluyoruz. Bunu söylemeden onlar da bizim sadık hizmetkarlarımız ya da bendelerimiz. Hemen bir görev tarifi yapılıyor. Eh, böyle sadakatsizlikler yapınca başlarına gelenleri hak etmişlerdir söylemeseniz de olur ki genellikle söylenmez. Yani bu kadarını sen endoktrine edince kafaların birçoğu böyle düşünmeye başlar.
Dolayısıyla şunu da kayda geçirebiliriz. Başta ne dedik? Otoritenin en muhtaç olduğu olgu sadakattir dedik. Hiyerarşinin de en muhtaç olduğu şey sadakattir. Eğer sadakat ilişkisini tesis edemezse hiyerarşi olamaz. Vaktim yirmi beş dakikayla sınırlı olduğu için sanattaki temsil biçimlerine değinmek istiyorum. Ee, tiyatro, film, dizi, sine, sinema, e, edebiyat buralarda çok görmüştürsünüz. Ee, krala, yurduna, ailesine, atına, itine böyle e, sadakat e, çok anlatılır. Ama genellikle edebiyatta ve sanatta işlenen biçimi aşk ve ilişkiler üzerindendir. Sadakatin. Orada da sadece kadına giydirilmeye çalışılan bir deli gömleğidir. Erkek bundan münezzehtir, e, varestedir. Hiçbir şekilde sorumlu tutulmaz. Herhangi bir Kara Murat serisi, Karaoğlan serisi, Türkiye'nin bu tarihi filmlerini, halen dönmekte olan filmlerini, adına komedi denilen filmlerini, komedi zannedilen, komik zannedilen filmlerini izleyin. Erkek gider Bizans, Rum, bil cümle gayrimüslimin kadınlarıyla tecavüze varan her türlü şeyi yapar. Bırak kınanmayı, hor görülmeyi, bu onun erkekliğinin bir nişanesine dönüşür. Bir de köy filmleri. Hiç yabana atmayın. Hani sinemamızda köy filmleri diye anılan filmler. Kadın Zorba Ağa'nın ya da tırnak içinde kahpe Bizans'ın e, tecavüzüne uğrar. O şartlarda bile herkes beni bağışlasın, başka türlü ifade etmek mümkün değil, özür dileyerek söylüyorum. İlk yediği damga, damga orospu damgasıdır ve hiçbir orospu da filmin sonunu göremez. Filmin sonunda onlar yaşamazlar. Öyle bir film Türkiye'de final yapabilemez. O bir an önce kurtulunması gereken bir şeydir. Tıpkı gerçek hayattaki kadın cinayetleri gibi. Ortadan bir an önce kaldırılması gereken.
Şimdi üstelik bu erkek egemen bakış yeniden yeniden her gün üretilerek dolaşıma sokula, sokulmaktadır. Masum zannedilen, cahillikle e, açıkla, açıklanmaya çalışılan ya da yönetenin ya da yazanın ne kadar da iyi niyetli olduğuyla e, geçiştirilmeye çalışılan şeyler aslında bu stereotipi dediğim gibi her gün hayatımıza sokuyor. O zaman sadakat için bir şey daha söylememiz lazım. Erkeklik ideolojisinin de en çok muhtaç olduğu şeydir ee, ve arsızca her gün üzerinde tepinir. Dolayısıyla <laughs> sadakat çok matah bir şeye benzemiyor buraya kadar. Şimdi Şimdi filmimize geçebiliriz. Benim vaktim konusunda ha burada varmış. Ee, vaktimi ayarlayayım, Fuat Hoca bana fırça atmasın. Abi biz geç başladık. Yani bir... <coughs> Hepinizin iyi bildiği Herr Fischer ve diğer Alman misafirlerimiz bizi bağışlasınlar. Onun dışında kalan e, yerli ve milli misafirlerimizin çok iyi bildiği bir film söyleyeceğim, film adı söyleyeceğim ve hepinizin yüzüne bir gülümseme yayılacak. Züğürt Ağa. Hep iyi hatırlarız. Yazan Yavuz Turgul'dur. Senaryosu ona aittir. Ee, selamlayalım buradan. Nesli Çölgeçen rejisini üstlenmiştir. Ee, yetkin bir ustadır. Şener Şen, e, Füsun Demirel, Erdal Özyağcılar gibi çok usta oyuncuların e, bir kadrosu vardır. Ve Türkiye sinemasında yapı taşı filmlerden birisidir. Ama bir konumuza, konumuzla alakalı bir yerde bir garabet içermektedir. Şöyle bir, şimdilerde modaya bir sosyal deney yapsak. Ee, Fuat Keyman bana kötü kötü bakmasa, bunu serin kanlı bir dille Herr Fischer'e bu filmin aslında ne anlattığını e, söyleyip duygularını almak isterdim. Ondan sonra onun anladığıyla bizim çağrışım hafızamızdaki şeyin ne kadar farklı olduğuna e, üç beş gün düşünmemizi isterdim. Kabaca şöyle bir şey. Bir feodal üretim değerler sisteminin çözülmeye ve aşınmaya başladığı bir Anadolu parçasında e, Bir toprak sahibi, artık bunu serf diye mi, derebeyi diye mi, nasıl çevirmek gerekir? Bir derebeyi diyelim biz, çünkü insanların da sahibidir. Bulunduğu köyün tavuğunu, tavuğuna, ineğine, insanına, toprağına, evine vesaire komple sahip bir adam vardır. Bir takım zaafları vardır. Ee, çiğ köfte yoğurmak, yani eti pişirmeden bulgurla karıştırmak. Almanlar çok yabancı değil. Döneri öğrendiler, bunu da öğrenecekler inşallah diyor. Ee, normalde güçsüz bir insan olmasına rağmen e, güreşte başkalarını yenmesi karşılığında aç ve yoksul insanlara e, bir yemek dağıtmaktadır. Sonra tamam, Şener Şen usta oyuncu, görünce gülüyoruz. Yavuz Turgul gerçekten talebeliğini de yaptım. Büyük yazar. E, talebesi olunası bir yazar. Ama bakın serin kanlı çevirince tahrif ediyor. Ediyorsam söyleyin, hikaye böyle bir hikaye. Ee, sonra Kekeş Selman diye birisi gelir. Film zaten e, o derebeyliğin göstergesi olan adamın çizmeleri gösterişli çizmesiyle başlar. Kekeş Selman'ın köye girişi de yalın ayak girmesiyle tarif edilir. Ondan sonra e, bir gün bu ağanın buğdaylarını çalmaya karar verirler. E, çünkü bu ağanın babası para karşılığı e, ikinci, üçüncü evlilik yapmanın yollarını zorlamaktadır. Evlendiği gece ölür falan. Böyle ne, hani vaktimi bununla şey etmeyeyim. Hepiniz filmi hatırladınız. Neyi murad ettiğimi de anladınız. Film böyle bir film. Ama biz bunu çok güzel bir film olarak hatırlıyoruz. Ee, sebebi şu. Bu masum köylüye biz normalde Şener Şen'i tutmamalıyız. Şener Şen o kadar usta bir oyuncu ki, o karakteri bize o kadar sevdiriyor ki, birdenbire kendimizi Şener Şen'i canlandırdığı karakteri tutarken görüyoruz. Biz normalde o köylülerin yanında olmalıyız. Ee, ama bize Şener Şen'i tutturan, onun performansı kadar Köylünün ona sadakatle davranmaması. Bakın filmin bütün kırılma noktalarında o sadakat sözleşmesinin ithal, e, ihlal edilmesi e, yer almaktadır. Hayatımıza bizim böyle sirayet etmiş. Bundan sonrasını biraz hızlandırarak gideyim. Bunlar hep bir, bundan bugüne kadar izlediğiniz filmleri ve bundan sonra izleyeceğiniz şeyleri biraz bu süzgeçle de filtre etmeyi, etmenizi önermek için böyle küçük şeyler söyledim. Ee, ben burada dün bu kente geldim. Ee, Gündoğdu Meydanı'nda bir başka etkinlikteydim. Nevroz kutlandı. Orada e, konuşmacı olarak yer aldım. Şimdi sadakat bahsinden oraya gitmesek ayıp olur. İzmir İktisat Kongresi'ne önce bir değinmek lazım. İzmir İktisat Kongresi bu yurtta sulh, cihanda sulh sözünün ilk ya da ikinci sarf edildiği yer. Tarihçi değilim. E, farklı yorumlar var. Misak-ı Milli'den daha azına razı olunmuş ve bütün Batı'ya e, biz e, sizin Orta Doğu'daki hesaplarınızla ilgili değiliz denmiş e, ve bunun karşılığında, yani o karbon kaynakları bugün bize e, yeşil politikalar, sol politikalar, çevre politikaları olarak e, Avrupa'nın ambalajlamaya çalıştığı ama kendisinin tepine tepine e, kullanmakta hiçbir beis görmediği, uğruna nice savaşların, orada çıkan petrol kadar akan kanların olduğu bir coğrafyaya Atatürk yurtta sulh, cihanda sulh diyerek bir barış mesajı vermemiş aslında. Bu benim fikrim. Yani sizin oradaki hesabınızla biz ilgili değiliz. Osmanlı'dan elimizde kalan bu bakiye ile kendi yağımızda kavrulacağız demiş ve bunun karşılığında yüz yıllık bir avans almıştır. Biz de ülkeyi ha bu yüz yıl o lafla buraya getirmişiz. Sonra bu başlangıçtaki biz kavramı giderek teke indirgenmiş, e, Teke indirgenmek için de mutlaka o bizim dışında kalanların bir ya da bir kısmının düşmanlaştırılması gerekir. Hayatın doğası bu. Bu da yapılmış. Ben işte ötekileştirilen bir kesimin e, çok değer verdiği, Orta Doğu'daki bütün halkların e, kutsal saydığı e, bir bayramda konuşmacıydım. Ama Türkiye'de e, kısa bir resmi tarihi var. E, onu söylemek istiyorum. Önce zinhar yasaktı. Önce Kürt yasaktı. Kürt yoktu. E, dağda yürürken kart kurt. Sonra Nevroz diye bir bayramları yoktu. Kral Dahak yoktu, Asurlu kral. Demirci Kava yoktu efsanedeki falan. Sonra Nevroz olabilir dediler. Çünkü doksan bir yılında e, ve doksan iki yılında e, otuz bir kişiyle doksan dört kişi yanılmıyorsam Nevroz kutlamaları sırasında, sırasında hedef gözetmeksizin açılan ateş sonucu e, katledildiler. Bayram kutlarken. Sonra Nevroz'u kutlayabilirsiniz ama W ile yapamazsınız dediler. İzmir'de bundan dolayı yedi sekiz kişi ceza aldı. Herhalde absürtlük tarihine geçecek bir şeydi. Nevroz'u e, V ile yazmakla W ile yazmak arasındaki farktan hapis cezası almak. Bu da bize nasip oldu çok şükür. Ee, sonra bugün geldik. İzmir'e özgü bir durum değil. İzmir bu çoğulculuğun e, en geç terk edileceği, en çabuk kazanılacağı bir e, bölge. Tarihsel olarak kozmopolit yapısından dolayı, kültüründen, kültürel dokusundan dolayı. E, Avrupa'da da böyle. Almanya demeyeyim, misafirimize saygısızlık etmeyeyim. Fransa'da e, doksan yaş üstü e, nüfus yüz bini geçti e, epeydir. E bunlara bakmak için o kara çocukları sigortasız çalıştırmak lazım. Onları sigortasız çalıştırıyor ama mahallesinde de görmek istemiyor. E burada da uzunca bir dönem Kürt'e reva görülen midye işçiliği, midye çıkarmaktı. Ve yüzme bilmeyen Mardinli çocuklar midye çıkarıyorlardı. Fakat zamanla kendileri olarak yaşama talepleri baskın geldi. Ee, ötekileştirmeye karşı, yok saymaya karşı sevimli, sevimsiz birçok şey yaşanarak bugüne geldik. Dün e, Gündoğdu Meydanı'nda on binlerce insanla beraber barışa olan özlemimizi, birlikteliğe, kardeşliğe, demokrasiye, özgürlüğe, eşitliğe olan özlemimizi dile getirdik. Son söz olarak e, sadakat sınırlara ihtiyaç duyar. E, sınırlar çizer. Madem, madem ki çizilebilen bir şey, o halde silinebilen bir şey olarak da görebiliriz sınırları. Ben e, İzmir Belediyesi'nin bu gerçekten çok nitelikli adımını e, bir kendi vadisini oluşturma ve o vadiden akma ve bunun yönlendiriciliğinin bütün ülkeye yayılması, giderek bütün bölgesel bir hüviyet kazanması. Çünkü biz düşman ihtiyacı içeride bitti mi hemen en yakın komşularımıza sarmakla biliniriz. Ee, bu burada İzmir halkına ve onun e, belediye başkanına, yöneticilerine gerçekten çok iş düşüyor. Ee, etkisi ve gücü görünenin çok ötesinde bir başlangıç yaptığını düşünüyorum. Ee, Sayın Tunç Soyer'in ve İzmir Belediyesi'nin ve bütün katkı sağlayan arkadaşların bir buçuk dakikalık zaman aşımıyla e, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.